Merhaba Dedektif Medios kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Barış Baktaş'ın boşanma davası kesinleşir kesinleşmez vereceği karar şoke etti. Dergi dünyası bir kez daha yeni bir aşk hikayesiyle çalkalanıyor. Yakışıklı oyuncu Barış Baktaş, özel hayatındaki ani ve şok edici değişiklikle gündeme bomba gibi düştü. Uzun süredir eşiyle yaşadığı sorunlarla tanınan ve boşanma süreci merakla takip edilen Baktaş, davanın sonuçlanmasından birkaç gün sonra aldığı kararla herkesi şaşırttı. Genç oyuncu, aynı projede tanıştığı ve son zamanlarda adları sıkça anılan Yağmur Yüksel'e evlenme teklifinde bulundu. Sessizlik yerini büyük bir aşk itirafına bıraktı. Barış Baktaş, boşanma davası boyunca sessizliğini korudu ve kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadı. Hatta bu süreçte özel hayatıyla ilgili tek bir paylaşım bile yapmaması hayranları tarafından olgun ve saygılı bir tavır olarak değerlendirildi. Ancak tüm bu sessizliğin ardında, boşanma kararının resmileşmesiyle birlikte derin bir aşkın saklı olduğu ortaya çıktı. Yakın çevresinden sızan bilgilere göre, oyuncu kararın hemen ardından Yağmur Yüksel'i ziyaret etti. İstanbul'un göbeğinde, doğayla iç içe bir mekanda, sade ama bir o kadar da duygusal bir ortamda gerçekleşen evlenme teklifi romantik bir film sahnesini andırıyordu. Barış Baktaş'ın diz çöküp Yağmur Yüksel'e duygularını itiraf ettiği ve "Hayatının geri kalanını benimle geçirir misin?" diye sorduğu an Yağmur'un duygu dolu "evet" sözüyle doruğa ulaştı. Gizli bir aşk, açık bir geleceğe dönüştü. Barış ile Yağmur'un aynı dizide tanışmalarıyla ortaya çıkan yakınlık, setteki samimi dostluklarıyla dikkat çekmişti. Ancak çift uzun süredir aşk dedikodularına yorum yapmamış ve birlikte görüntülenmelerine rağmen sessiz kalmayı tercih etmişti. Dolayısıyla evlilik teklifi sadece aşk iddialarını doğrulamakla kalmadı, aynı zamanda yıllardır süregelen sessizliğin ardındaki duygusal yoğunluğu da ortaya koydu. Düğün ne zaman? Hayranlar sabırsızlanıyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in hayranları bu rüya ilişkinin düğüne dönüşmesini sabırsızlıkla bekliyor. Çifte yakın kaynaklar, teklifin ardından küçük bir kutlama yapıldığını ve hazırlıkların ilk adımlarının atıldığını iddia ediyor. Hatta yaz sonuna doğru yapılması planlanan sade ama şık bir kır düğünü için mekan arayışa bile başladıkları söyleniyor. Çiftin henüz Sosyal medyadan resmi bir açıklama yapmamış olması ise merakı daha da artırıyor. Yağmur Yüksel'in göz kamaştırıcı bir yüzük taktığı söyleniyor ancak bu henüz kamuoyuyla paylaşılmadı. Dergide yayınlanan iddialara göre yüzük son derece şık ve özel bir tasarıma sahip. Barış Baktaş'ın bu yüzüğü özel olarak seçip Yağmur'un tarzına göre kişiselleştirdiği de belirtiliyor. Barış Baktaş'tan cesur adım. Artık saklayacak hiçbir şeyim yok, Barış Baktaş'ın yakınlarına göre. Oyuncu, bu teklifi yapmadan önce uzun uzun düşündü ve duygularından e.